Profesör Doktor Canan Karatay sağlık alanında verdiği sıra dışı bilgilerle bizleri uyarmaktadır. Kimi zaman besinler, kimi zaman kullandığımız ürünlerin sağlığımızı nasıl tehdit ettiğini bilim ışığında anlatmaktadır. Bugün yine mutfaklarımızdan evimize yayılan sağlığımızı tehdit eden bazı sorunlardan bahsedeceğiz. Canan Karatay'ın uyarılarını dikkate almakta fayda var. Nedenleriyle anlattığımızda daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle beslenme değil, temizliğe dair dikkat çeken bir uyarıda bulundu. Canan Karatay, her evin mutfağında olan bulaşık süngerinin hastalıklara davetiye çıkardığının altını çizdi öncelikle. Peki, nasıl bir hastalık ve ne yapmak gerekiyor? Profesör Doktor Canan Karatay, biz evde sünger kullanmıyoruz, bez kullanıyoruz. Bezi sürekli yıkıyoruz. Bulaşık süngerlerindeki mikroplar çok sıcak suda ölür. Sıcak suda ne bakteri kalır ne de virüs. Deterjan öldürmez, sıcak su öldürür. Bu konulara dikkat edilmeli. Daha bulaşık süngeri kullanılıyorsa sık sık yenilenmeli ifadesini kullandı. Konu hakkında yapılan araştırmalara göre ise mutfak süngerleri tuvaletinizden daha fazla mikrop barındırmaktadır. Bu nedenle mutfağında bulaşık süngeri bulunduranlar çöpe atmalı veya sık sık yenilemeli. Sosyal medyada Cleanfluencer isimli hesap mutfaktaki en kirli şeyleri tek tek açıkladı. İçerik üreticisi, mutfak aletlerindeki düğmeler tam bir mikrop yuvası. İnsanlar genellikle mutfağın bu alanlarını temizlemeyi ihmal ederler, dedi. Çoğu zaman bu kısımların önemli olmadığını düşünüyorlar. Ancak genellikle çiğ et ve yiyeceklerden sonra dokunduğumuz bu alanları temizlemek son derece önemli. Düğmeleri ve dolap kollarını her zaman temiz bir bezle sterilize edin. Bu hem eşyalar üzerindeki hem de ellerinizde kalan bakterileri öldürecektir. Peki başka nelerde tehlikeler var? İşte şimdi sizlere bunları madde madde aktarmak istiyoruz. Kesme tahtası. Kesme tahtalarının her mutfağın olmazsa olmazı olduğunun farkındayız. Ancak dikkatli bir şekilde temizlenmezse hemen hemen her şeyi hazırlamaya alışkın oldukları için ailenizin sağlığını riske atabilir. Her besin grubu için bir tane, meyve ve sebzeler için bir, etler için de bir tane kullanabilmeniz için farklı tipte kesme tahtalarına sahip olmak önemli. Bir sonraki öğün için taze yiyecekleri kirletebilecek yiyecek atıklarını temizlemek için kullandıktan sonra tümü antibakteriyel deterjan ve sıcak suyla temizlenmeli. Mikroorganizmaların çoğalmasını destekleyen nemden kaçınmak için onları çok iyi kurutmak da önemli. Ancak bu tür yüzeysel temizliğe ek olarak yüzeyde kalan tüm bakterilerden gerçekten korunduğunuzdan emin olmak için çok daha kapsamlı bir dezenfeksiyon rutini uygulamanız gerekiyor.
Bunun için limon ve tuzla yıkanması tavsiye edilmektedir. Bu bileşenlerin her ikisinin de kesme tahtası üzerinde en az beş dakika etki etmesine izin vermeniz gerekiyor. Daha sonra kağıt havlu kullanarak bunları çıkartabilirsiniz. Temizliği zorlaştıran kusurları veya çatlakları olduğunu gördüğünüzde tahtaları değiştirmeyi unutmayın. Bir başka tehlike havlular. Tüm havlular, özellikle duştan sonra kullandığımız havlular, onları kullanma şeklimiz nedeniyle çok fazla bakteri, ter ve ölü deri barındırmaktadır. Üstelik her kullanımdan sonra tamamen kuruduklarından emin olmazsak, mikropların gelişmesi için mükemmel bir ekosistem haline gelmektedir. Bu nedenle havluları iki günde bir değiştirmemiz ve tercihen yüksek sıcaklıkta kumaşa nüfuz etmek ve bakterileri yok etmek için aktif oksijen içeren bir deterjan kullanarak hemen yıkamamız şiddetle tavsiye edilmektedir. Normal giysilerle karıştırılmaması da önemli. Evet, bir başka mikrop yuvası çarşaflar. Uyku sırasında cilt tarafında salınan teri ve yağları emer. Sadece bu değil, aynı zamanda odanın etrafında yüzen tozun bir kısmını da yakalar. Bu kepek ve sivilcelerin ortaya çıkması için mükemmel bir karışım. Çarşaflarınızı haftada bir kez değiştirmek veya yıkamak, yatağı temiz tutmanın ve cildinizi ve saçınızı etkileyebilecek mikroorganizmalardan uzak tutmanın en etkili yol olduğunu unutmayın. Yastıklar. Nifty servisinin temizlik sorumlusu ve uzmanı yastıkları her üç ila altı ayda bir yıkanması gerektiği konusunda uyardığını unutmayın. Her kişinin ter tipine ve miktarına bağlı olarak yılda en az iki kez yıkanması önerilmekte. Ancak özel durumlarda, örneğin gece çok terliyorsanız daha sık temizlemek önemli. Buzdolabı. Evet, buzdolabı. Bir tür küçük ekosistem olarak anlaşılabilecek şeyleri paylaşan her türlü yiyeceği barındırmaktadır. Bu nedenle buzdolabında çapraz bulaşmayı önlemek ve ikinci olarak da her şeyi temiz tutmak için yiyeceklerin türüne göre düzenlemek son derece önemli. Alanı sterilize etmek için yılda dört kez kapsamlı bir temizlik ve haftada bir bakımının yeterli olduğu tahmin edilmektedir. Çamaşır makinesi. Bir çalışmada geleneksel çamaşır makinelerinin çok sayıda farklı mikrop barındırmaktan muaf olduğu fark edildi. Bu durum kötüleşebilen güçlü bir bileşik olduğu için sorun yaratan bir durum haline gelebilir. Bu nedenle haftada bir, hatta haftada iki kez sadece su ve bir bardak çamaşır suyuyla boş bir döngü yapılması tavsiye edilmektedir. Çamaşır makinesinin özel bir mikrop öldürücü döngüsü varsa üreticinin talimatlarına uyulması da önemli.
Buzdolabı lastiği. Bu genellikle buzdolabınızı temizlerken unutulabilen bir aksesuar. Ancak söz konusu cihazdan en fazla nemi ve kiri barındırdığı için bu büyük bir hata olmaktadır. Bu alan hermetik contanın kaçmasını engelleyerek buzdolabının içindeki soğuğu muhafaza etmesini sağlar. Ancak düzenli bir temizlik yapmamak yiyeceklerin depolanmasını etkileyebilir ve zamanından önce bozulmasına neden olabilir. Bu nedenle buzdolabınızın lastiğini yılda iki kez sünger, su ve bulaşık deterjanı karışımıyla temizlemeniz önerilmektedir. Tencerenin kapak kulpları. Ne zaman tencerelerin kapaklarını yıkıyorsak kulplarının da yıkandığını düşünürüz. Ancak bu kulpların üzerinde minik delikler vardır ve bu zamanla buralarda bakteri oluşma riskini oldukça yükseltir. Bu bakterili yüzeye temas edip ardından yemeğe dokunmanızsa sağlık sorunlarına yol açmaktadır. Arada bir kulpları vidalarından çıkartıp detaylıca yıkamayı unutmayın. İçerisine bir miktar sirke dökülmüş bir kapta biraz bekletmeniz tüm mikropların ölmesini sağlayacaktır. Süzgeçler. Evet, süzgeçler mutfağınızdaki en büyük yardımcılardan biri. Gerek bir kase pirinci yıkamak için gerekse unu elemek için kullanılmaktadır. Genelde üstünkörü yıkanan süzgeçler üzerlerindeki küçük gözenekler nedeniyle aslında özenle yıkanmalı. Süzgeçleri temizlemenin en kolay yoluysa hazırladığınız deterjanlı bir su içerisinde on beş dakika boyunca bekletmek. Ardından akan suyun altından sünger ya da fırça yardımıyla ovalayıp kurulamanız tertemiz olması için yeterli olacaktır. Mikrop barındıran bir başka kullandığımız ev gereci el blenderı. Çorbaların yapımında sıkça kullanılan el blenderlarının bıçaklar arasına pek çok yiyecek sıkışabilir. Farkında olmadan unuttuğumuz bu atıklarsa mikrop saçmaya başlar. Tüm kalıntılardan kurtulmak içinse bir kabın içerisine su ve deterjan döküp el blenderlarınızı içerisinde çalıştırmanız yeterli olacaktır. Dolapların üst kısımları. Mutfağı temizlerken dolapların yüzeylerindeki yağ lekelerini çıkarmak zorlu bir çaba gerektirebilir. Ancak gözden kaçan bir yer var ki o da dolapların üst kısmı. Buralar göz önünde olmadığı için sıkça toz ve kir biriktirmektedir. Aslında düzenli olarak bir bez yardımıyla silmek bu birikmelerin önüne kolaylıkla geçmenizi sağlayacaktır. Saplı süpürgeler.
Aslında çok ilginçtir ki insanlar temizlik yaptıkları malzemeleri temizlemeyi genelde unutur. Örneğin evinizde kullandığınız süngerin kılları arasına zamanla pek çok saç, kıl ve toz gibi hijyenik olmayan maddeler sıkışır. Eğer süpürgenizi temizlemezseniz temizlik esnasında temizlediğinizi sandığınız yerlere bu hijyenik olmayan şeyleri yaymaya devam edebilirsiniz. Süpürgeleri temizlemenin en temel ve pratik yoluysa elinizle temizlemek. Süpürgenin etrafında bir poşet geçirip ya da tek kullanımlık eldivenler kullanıp çıplak elinizle temas etmeden bu temizliği gerçekleştirebilirsiniz. Son olaraksa fırçayı mümkün olduğunca sık, ılık ve sabunlu suyla yıkayıp durularsanız kuruduğunda tekrar kullanıma hazır olacaktır. Ve çöp kutuları. Uzmanlar, atıklarınızı attığınız yerler mikroplar için bir üreme alanı olabilir. Şahsen mutfakta çöp kovası tutmuyorum. Poşet kullanıyorum ve günün sonunda çöpe atıyorum ama çöp kovası kullanıyorsanız kokmasını engellemek için sıcak çaydanlık suyuyla arttığınızdan emin olun ifadelerini kullanıyorlar. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek, paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalınız.